Ve sorunun cevabını Melik Kan Pro'dan cevaplar gelmiş. Göktuğ Aslanoğlu'ndan. Bakalım gerçekten de öyle mi çocuklar? Ben de arada hemen cevabı verdim. Yunus Emre de yedi on yazmış. Göktuğ da yazmış. Aferin size çocuklar. Azra Demircağ'dan da gelmiş. Bakalım öyle miymiş cevap? Evet, cevap yedi olmuş. Tebrik ediyorum hepinizi. Göktuğ Aslanoğlu, Ali Toprak, Engin Kole, Berra Nur dinleyememiş Emre Hocam şarkıyı galiba. Çocuklar kanalın hemen içinde var. Evet. Neydi o?
Link, link attım zaten.
Dolaşım sistemi şarkısı. Evet. Dolaşım sisteminde kan var, kalp var, damarlar. Evet Fatma Özde, harikasınız. Tebrik ediyorum hepinizi. Evet çocuklar, nasıl yaptık peki? Combo King de yedi on demiş. Sibel Çoban'ı tebrik ediyorum. Vlogger kanalı Arda Barış Korkut. Evet Hasan Güzel, cevap yediyi on geçeydi. Ses yok diyorlar Emre Hocam. Sesin olmama gibi durum söz konusu mu? Sesimiz kapalı olabilir mi bu yayında?
Bir saniye hocam.
Hemen bakıyoruz çocuklar. Merhaba Petek Öztek.
Hocam sesli problem yok.
Seste problem yokmuş çocuklar. Sesimiz geliyor değil mi çocuklar? Sesim geliyor. Burada ses demiş açık demiş birisi. Geliyor ses demiş. Evet geliyormuş Emre Hocam. Evet Emre Hocanız e, ana bilgisayardan kontrol etti onu. Evet merkez bilgisayarımızdan. Teşekkür ediyoruz. Çocuklar bakın çözümü nasıl yapacaktık? Demiş ki çocuk yolculuğunun yolculuğunun ilk kısmını altı yüz metresini üç metre bölü saniye süratle almış değil mi? Ah ah buralar hep yanlış yazmış bu soruyu yazan. Evet hız değil, hız değil, hız değil. Çocuklar ben bu soruyu bir yerden e, bir ders kitabından almıştım. Eski bir fen ders kitabından, orada hız yazmışlar. Evet şimdi e, üç metre bölü saniye süratle gidiyor değil mi? altı yüzü üçe bölüyoruz iki yüz, beş yüzü ikiye bölüyoruz iki yüz elli. Sonrasında ne yapıyor bu? Bakın burası ne yapıyor çocuklar? Ee, toplamda dört yüz elli saniye yapıyor. Sonra yolun altı yüz beş yüzünü giden adam bin yüzünü gitmiş. bin beş yüz elliyi de dört yüz elli metre geriye kalıyor. dört yüz elliyi de üçe böldüğümüzde yüz elli saniye yapıyor. yüz elli saniye ile toplamda altı yüz saniye yapıyor. Şimdi bakın. bir dakika kaç saniyeydi çocuklar? altmış saniyeydi. altmışa bölüyorum. on dakika olarak buluyorum. yediye on dakika ekleyince yedi onu bulmuş oluyorum. Harikasınız çocuklar. Tebrik ediyorum hepinizi. yedi on cevabını veren herkes doğru cevap vermiş oldu. Evet şimdi Arda, Akın ve Yiğit isimli üç arkadaş çocuklar bir koşu yarışmasına giriyorlar. Tamam mı? on dakika sonra yarıştaki durumlarını bu şekilde veriyoruz. Ben anlayın diye Arada bir de böyle çizgi çektim. Var çizgisi çektim çocuklar. Evet var ama kime var dedi değil mi Sergen Hoca geçen gün? O, buradan Sergen Hocama da selamlar yolluyorum. Diyoruz Sergen Hocamızı. Evet. Peki çocuklar var diyor. Var'a baktık burada. Var'a baktık. Var'a baktığımızda Akın'ın bir adım önde olduğu görülüyor değil mi çocuklar? Evet, bir adım öndeymiş Arda. Şimdi size göre on dakika sonucunda sürati en fazla olan kimdir Game Hit? Hadi bakalım. Sürati en fazla olanı soruyoruz çocuklar. En fazla Akın cevabı geldi Ömer Efe'den. Melik Kaan Pro'dan geldi. Bahar Şener'den geldi Akın cevabı. Çok güzel. Göktuğ'dan geldi. Evet çocuklar. Evet çocuklar, like'lar çok az. Like'ları uçuralım hadi. Elif Akyol'dan geldi. Tako Mako'dan, Abidin Adı Güzel'den, Nisa Uyguner, Defne Irmak, Ali Toprak, Yunus Emre'den, Combo King'den de Akın gel. Çocuklar şimdi yarışmanın en önde gidiyorsa bu adam. Ne demiştik? Aynı sürede daha fazla yol alan, evet aynı sürede daha fazla yol alan daha süratlidir değil mi çocuklar? Evet, daha süratlidir demiştik bunu ilk ders. Öyleyse cevabım Akın olacak. Akın şu anda sürati en fazla olan. En yavaş olan kim olacak çocuklar? İkinci soruya Arda cevabı gelmiş. Harikasın. Evet, Arda geliyor. Arda cevabını buraya yazıyoruz. Değil mi? Bahar Ceylan'dan da Akın hala ilk sorunun cevapları geliyor. Sude'ye de buradan selamlar. Ceyhun Kılıç'a da e, Ceyhun Kılıç da Ceyhun Kılıç sorunun cevabını <laughs> bir Tonga'ya düşürdüm vallahi, adını bir daha okudum orada. Evet, Combo King'de Arda demiş. Musa Eren Yılmaz'dan da Arda cevabı gelmiş. Çünkü Arda on dakikada daha az yol almış değil mi çocuklar? Peki nokta noktanın sürati Arda'nın süratinden fazladır ama nokta noktanın süratinden azdır. Kim olacak tabii ki bu? Arda'dan fazla olan kim çocuklar? Yiğit değil mi? Yiğit, Yiğit'tir. Yiğit'in Arda'dan sürati fazladır ama Arda'dan azdır cevabını verebiliriz. Engin Kole, Ömer Bilgin, Bilgi Dünyası, Doruk, Fatih Topçuoğlu, Ömer Efe, Fatih Topçuoğlu Y T demiş, Yağız Aydın, Özlem Acar, Engin Kole, Bahar Ceylan, İbrahim Turan. Evet, Yiğit'miş ismi. Yiğit'e de buradan selamlar. Yiğit'ciğim merhaba. Fadime Tabak, Bilgi Dünyası, Mislina, Efe Toprak, Defne Irmak, Vlogger kanalı, Arda Barış Korkut, Elif Akyol ve Hüseyin Gemicioğlu da doğru cevap veren arkadaşlarımız arasında. Aynı sürede nokta noktanın aldığı yol nok- yoktan fazladır diyor. Çocuklar tabii ki en fazla yolu kim aldı aynı sürede? Bunu ilk ders ki çalışmamızda da söylemiştim değil mi size? Bu cümleler çok önemli demiştik. İşte burada Aynı yolu daha az sürede değil, aynı sürede, yani şu ikinciyi diyorum ben, aynı sürede daha çok yol alan daha süratlidir demiştik. İşte burada Akın'ın o zaman cevabı ne olacak? Yiğit ve Arda'dan daha fazla yol aldığını söyleyebiliriz. Harikasınız çocuklar. Evet, Combo King bulanık değildir. Ayarlarını yedi yüz yirmiye çıkarmalısın. Gökte Hasanoğlu hepsini yazmış. Azra Demircan'a teşekkürler. Ömer Bilgin de, Ömer Bilgin'cim lütfen ayarları yedi yüz yirmi yaparsan düzelecektir. Sibel Çoban, evet Çoban'dan da gelmiş cevap. Sude Kilitçioğlu'dan gelmiş. Sedat'tan Bahar Şener. Veysel Efe Genç'ten geliyor. Müthişsiniz çocuklar. Şimdi çok ilginç bir çalışma yapacağız sizde. Şimdi ben bir tablo hazırladım. Bu tabloda yol ve zamanlar verilmiş. Dikkat edin. Ee, bu hareketin zamanı hepsinde de aynı. Bakın. Şöyle yapalım. Kafanız karışmasın diye. <coughs> Affedersiniz çocuklar. Şöyle şurayı boyuyorum. Şurayı da boyuyorum. Yani bunlar aynı zamanda hareket etmiş. Ama aldıkları yollar farklıymış. Yani bu da direkt olarak süratlerini etkileyecek değil mi çocuklar? <coughs> Affedersiniz. Hızlı konuşunca boğazım kurudu. Evet. Farinksim kurudu çocuklar. Larinksim de iltihaplandı herhalde. Hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. Bahar Şener'cim.
Bir saniye hocam, çok bulanık gerçekten, okunmuyor. O yüzden.
Öyle mi?
Evet, şimdi arkadaşlar düzelmesi lazım. Bir daha yenileyin ekranlarınızı.
Çocuklar nasıl oldu? Görünmüyor diyorlar. Şimdi nasıl Emre Hocam?
Yenilemeleri lazım. Bir anda öyle kendinden düzelmez. Yenileyin arkadaşlar ekranınızı.
Çocuklar yeni, çocuklar sayfayı yenileyin. Mert Bayındır oldu demiş. Evet. Şimdi düzeldi mi çocuklar? Evet. Çok güzel.
Tamam, şimdi düzelmesi gerekiyor arkadaşlar. Herkes derse konsantre olsun lütfen.
Evet. Hüseyin Gemici oldu demiş. Düzeldi demiş az da olsa. Çocuklar yedi yüz yirmi yapın. Düzelmesi lazım. Şöyle yapalım. Evet. Düzeldi mi şimdi?
Düzeldi hocam. Şimdi buyurun, devam edin.
Çok iyi diyorlar. Çok güzel. Şimdi çocuklar süreler hepsinde aynı bakın. Sayıya boyadım dikkat ederseniz. Şimdi diyor ki Y aracının sürati X'ten mi yoksa T'den mi daha fazladır? Aldıkları yollara bakacaksınız. Yapacağınız tek şey bu. Aynı sürede daha fazla yol alan daha süratli çocuklar. Hadi bakalım Combo King cevap verin bakalım. Hadi bekliyorum Kevser Koçak, Özlem Acar, Defne Irmak Violin'den.
İbrahim Turan. Evet, Elif Akkol. Nedir çocuklar bakın. Y'nin aldığı yol ne kadarmış yedi saniyede? altmış üç metre yol almış. X'ten mi T'den mi daha fazla diyor. X'in elli altı metre aldığını, T'nin de üç yüz elli metre aldığını görüyoruz. Cevap nedir çocuklar? Yağız'dan T geldi. Engin Kole'den X geldi çocuklar. Tabii ki cevabımız Egehan. Evet. E, Ali Toprak'tan geliyor. Esat Beraçalı'dan, Kevser Koçak'tan, Gem Hit'ten geliyor. X olması lazım değil mi? Biraz önce cümlemizde de bunu tekrar etmiştik çocuklar. Neydi? Aynı sürede, bunu asla unutmuyoruz bakın. Aynı sürede daha çok yol alan daha süratlidir çocuklar. Öyleyse cevabımız X olacak. Z aracının sürati X ve T aracının süratinden az mıdır? Hemen bakalım. Z ne kadar yol almış çocuklar? yedi saniyede yüz yetmiş beş metre almış. X ve T'yi de siz kendiniz bulun bakalım. Hadi bakalım Muhammed İstekoğlu. Mislina Berktaş, Özlem Acar, Ceren Nur Arı, Mert Bayındır, Ceren Ela Gökçek, Havva Turudu, Yunus Emre Kavakçıoğlu da söylemiş. Şimdi ikinci sorumuza cevap arıyoruz. Z aracının sürati çocuklar X'ten daha azdır yoksa T'den mi? Z aracı yüz yetmiş beş metre almış çocuklar. Haydi bakalım bekliyoruz. Üçüzler Hacer Aytekin, Toprak Eke Çekiç, Combo King'ti. Combo King diğer sorunun cevabına geçmiş. T diyor. Ali Toprak da öyle, Sedat Tekin de öyle. Evet. Egehan da, Nisa Uyguner'de, Fatma Öz'de, Bahar Şener hala X diyor ama çocuklar bakın X elli altı metre yol alırken T, T çocuklar üç yüz elli metre yol almış. Öyleyse Z aracının sürati süratinden daha az demek. Yani yüz yetmiş, bakın şurası yüz yetmiş beş Z aracı için. T ise üç yüz elli metre yol almış. Bu da T aracının süratinden az olduğu sonucuna bize ulaştırıyor. Harikasın Egehan, Fadime, Ömer Efe, Havva Turudu, Duru Kocaer, Laboratuvar Günlüğü. Evet. Şimdi çocuklar üç yüz metre yolu en kısa zamanda T mi alır, Z mi alır? Bakın T, evet bakalım üç yüz metre yolu kim daha önce alır? Hemen tabloda üç yüz metreyi bulacaksınız. Bakın tabloda üç yüz metreyi bulalım. Tabloda üç yüz metreyi bulalım ve o bölge kesişimini bulalım. Evet, üç yüz metre yolu bakın ilk kez karşımıza nerede çıktı üç yüz? Burada çıktı değil mi çocuklar? Elif Akkol'dan geldi. Bakın üç yüz metreyi altı saniyede almış. Daha da sayacağız bunu. iki yüz, iki yüz yirmi beş değil mi? T ve Z için iki yüz elli. Bu gidecek böyle tık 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 tık. Yani kaç saniyede olur? iki yüz, iki yüz yirmi beş, iki yüz elli, iki yüz yetmiş beş, üç yüz metre. Sayalım. yedi idi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Demek ki e, Z on iki saniyede alıyor ama T ne kadar sürede alıyor çocuklar? Onun yarısı süresinde alıyor. altı saniyede alıyor. Öyleyse cevabımız T olacak değil mi? Bilgi dünyası, Kevser Koçak. Umarım anlamışsınızdır. Evet, çok kolay değil mi tablodan böyle baktığınız zaman? Ali Toprak, Elif Akyol. Çok güzel. Peki çocuklar, beş dakikada en fazla yol alan araç Z midir Y midir? Hemen bakalım. Z midir Y midir? beş dakikada hemen gene sonlara bakacağız. yedi saniyede Z ne kadar almış? Z e, yedi saniyede yüz yetmiş beş metre yol alırken Y çocuklar yedi saniyede altmış üç metre almış. Bir de bunun dakika olarak düşünürseniz Egehan'dan geliyor. Ee, Z mi? Egehan'cığım bence dikkat et. Musa Eren Yılmaz'dan geliyor. Sude Kılıççıoğlu'ndan. Abidin Güzel Z demiş. Çok güzel. Harikasınız çocuklar. Melik Kampro beş diyot demişsin. Anlamadım. Leyla Kara, Ömer Efe, Havva Turudu, Kevser Koçak, Bahar Şener, Misina Berktaş'tan da geldi. Tabii ki Z olacak değil mi çocuklar? Z çünkü yedi saniyede zaten ondan daha fazla yol almış. beş dakikada Rabia, Arda Barış, e, Petek Öztek, Ceren Nur Arı, Melik Kampro'da doğru cevap veren arkadaşlarınız arasına giriyorlar. Su Ömrüm Köksal, Nisa Ulgüner, Bahar Ceylan, Çelebi Gürbüz, Bahar Şener, Y demiş ama düzeltti galiba. Z olarak karşımıza çıkacak. Özlem Acar, Mert Bayındır, Misina Berktaş'ta tebrik ediyoruz. Şimdi çocuklar bir yolculuğa çıkıyoruz sizinle beraber. Bir otomobilimiz var. sekiz dakika aralıklarla tabelaları görüyormuş bu. Bu altı dakika aralıklarla görüyormuş. Bu üç dakika aralıklarla görüyormuş. Şimdi bu aracının önce süratini bulmak gerekir değil mi? Sizce sürati en fazla olan hangisidir? Evet. Teşekkürler Kevser Koçak. Çocuklar şimdi hemen size yardımcı olmak için bir hesaplama yapıyorum. Bu araba onar onar gitmiş değil mi? Bu araba onar onar gidiyor. Bu araba kaçar kaçar gidiyor çocuklar? yirmişer yirmişer gidiyor. Peki bu ne kadar gidiyor? Bu da yirmi yirmi gidiyor. Peki bu onar onar kaç dakikada gidiyor? sekiz dakikada gidiyor. Bu yirmişer yirmişer kaç dakikada gidiyor? altı dakikada. Bu yirmişer yirmişer kaç dakikada gidiyor? üç dakika. Öyleyse hangi araba? Samsun'a giden araba mı? Mersin'e giden araba mı? Yoksa Ankara'ya giden araba mı? Defne Irmaks'tan geldi. Üçüncü demiş Defne. Tabii ki çocuklar yirmişer yirmişer gidip de üç dakikada alıyorsa bunu. Evet, ne diyorsunuz ee, Sedat Tekin'cim, Azra Demircan'cım? Cevabınız ne olacak o zaman çocuklar? Ömer Efe'den geldi. Abidin Adı Güzel, Duru Kocaer'den geldi. Engin Kolek, Göktürk Aslanoğlu, Kevser Koçak. E, Nisa Uyguner Ankara demiş ama dikkat et, Ankara onar onar gidiyor bakın. yetmiş, altmış, elli ama bunu sekiz dakikada yapıyor. O yüz on, doksan, yetmiş, yirmişer yirmişer azalmış. altı dakikada alıyor. Ömer Talha, Ayşegül Ekşi, Ceren Nur Arı, Sedat Tekin, Ceren Su Karada, Tako Mako'da üçüncü araba diyerek doğru cevabı vermiş oluyorsunuz. Yani aslında cevap Kerem değil mi çocuklar? İsim yazıyormuş bakın burada görmedik. Kerem tabii ki. Peki sürati en az olan hangisi o zaman çocuklar? Bakın en az olan da kim olacak tabii ki? Evet, Ankara'ya giden olması gerekecek değil mi Ayşegül Ekşi? Evet. Abidin adı, adı güzelcim. Bence bir daha dene. Bir daha dene yedi yüz yirmiye. Beleşçi Tekin üç demiş. Evet. Melik Kaan Pro bir demiş çocuklar şimdi. O zaman ne olacak tabii ki bu? Yani Turan'ın daha yavaş gittiğini söyleyebiliriz. Gideceği şehre ilk ulaşan kim olacak o zaman çocuklar? Gideceği şehre ilk ulaşan kim olur? Evet. Kim olur çocuklar o zaman? Gideceği şehre ilk kez kim ulaşacak? Evet. Ayşegül Ekşi çok güzel. Evet. Elif Akyol çocuklar. Samsun'a mı önce ulaşırlar? Kim önce ulaşır? Evet, sekiz dakikada bir bu tabelaları görüyorsa çocuklar, yani hesap edelim. E, yetmişten sonra yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı dakikada gidiyor. Bunu hesap edelim. yüz ondan evet yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on. Değil mi? Sonra sıfır. sıfır ulaşacak. Aslında burada eksi söyledik. Bu ne yapacak? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı dakikada varacak. Evet, buna bakalım. yirmişer yirmişer gidecek. iki yüz kırktan başlıyor. Evet. <clears throat> iki yüz kırkta on iki var çocuklar. otuz altı. Tabii ki Kerem önce ulaşacak değil mi çocuklar? üç dakikada bir gördüğüne göre Kerem'in ulaşması önce olacak. Çünkü Kerem on iki tane fark var arada. iki yüz kırktan buraya kadar yirmişer yirmişer. iki yüz kırkı bölüyoruz değil mi? yedi kere sekiz elli altı. Aslında şöyle de yapabilirdik. yetmişi ona bölerdik. yedi olurdu. yedi kere sekizden elli altı olurdu. yüz onu çocuklar yirmiye bölerdik. beş buçuk falan yapardı. O da aslında dur yanlış yapmışız. yüz onu yirmiye böldük. beş kere on yüz, yüz, yüz on. beş buçuk yapıyor. altı, otuz üç dakika yapıyor. Bu ise ne yapıyor çocuklar? sekiz kere üç yirmi dört yapıyor. Evet, gene Kerem yirmi dört dakikada yok otuz altı dakikada varıyor. Hmm.
Evet, bir hata yapmışız işlemde. yüz onu yirmiye böldüğümüzde beş buçuk yaptı. Kerem değil. Kim önce varmış çocuklar? Duygu varması gerekiyor değil mi? Duygu varması gerekiyor. Evet, Duygu'nun varması gerekiyor. Bir işlem hatası yaptık. Hemen düzelttik, fark ettik. Bakın yetmişten ona böldüğümüzde yedişer aralık olacak. yedi kere sekizden elli altı dakikada ulaşacak bu. Değil mi? Ankara elli altı dakikada, yüz onda çocuklar yirmişer yirmişer azaldığına göre beş buçukta altı ne yapar? otuz üç dakika yapar. Bu ne yapar? iki yüz kırkta yirmi on iki aralık yapar. Bu da otuz altı dakika yapar ki üç dakikayla Duygu önce varmış olacak. Evet Combo King. Evet, şimdi hatamızı düzelttik. Şuraya hiç bakmayalım. Bakın yapacağımız şey yetmişi ona bölmek yedi aralık bulacağız. sekiz ile çarpacağız elli altı. yüz onu yirmiye bulacağız. beş onda beş çıkacak. altı ile çarptığımızda otuz üç dakika çıkacak. Ee, çocuklar iki yüz kırkın arasında yirmiye böldüğümüz zaman iki yüz kırkı yirmiye böldüğümüz zaman on iki tane aralık çıkacak. O on iki aralığı da her üç dakikaya çarptığımızda otuz altı dakika çıkacak. otuz altı dakika, otuz üç dakika ve elli altı dakika olduğu için Duygu önce varmış olacak. Çok güzel. Gideceği şehre en son ulaşan kim olacak o zaman? Tabii ki Tuğra ulaşmış olacak. Çünkü elli altı dakika sonra bulunduğu yere ulaşmış olacak değil mi çocuklar? Evet. Çok güzel. Şimdi, şimdi çocuklar yol zaman sürat zaman grafiklerine hemen bakıyoruz. Bakın bu grafikleri nasıl çizeceğiz? Öncelikle onu anlatacağım size. Siz de yanımda benimle beraber yapın. Tamam, izleyin şimdi. Çocuklar yol zaman grafiklerini çizmek için iki tane grafiğimiz var. Biri yol zaman, biri de sürat zaman. Tablo verilir bize. Tabloda hep sabit sürat hareket vardır. Nasıl ki hemen bakalım. Mesela buradan rastgele şu bölgeyi alayım. Bir şuraya alayım çocuklar. Bir de şuraya alayım. İsterseniz bir de buraya alalım. Tamam. Daha böyle garanti olsun. Ne oldu? Sürat neydi çocuklar? Sürat eşittir yol bölü zamandı. Doğru mu? Evet, şimdi ne diyor? on diyor. onu ikiye bölüyorum. beş çıkıyor. Yani burada sürat beş çıktı. Bize bu sürati veriyor bu tablo. Evet, otuzu altıya bölüyorum. Kaç çıkar çocuklar? beş çıkar. beş çıktı. altmışı on ikiye bölüyorum. Kaç çıkar çocuklar? beş çıkar. Tabii ki bunlar M bölü S, bunları unutmuyoruz. Ne demiştik? Birim çok önemliydi. Bu da beş M bölü S, beş M bölü S, beş M bölü S. Şimdi bu tabloda biz sabit süratli. Evet Melik Kampır hocam harikasın. beş çıkar. Hepsi o zaman beş, beş, beş çıkıyor. Demek ki süratim beş. Geliyorum tabloda beşi yazıyorum. Zaman aralığını yazıyorum. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on gidiyor böyle, yetişmedi çocuklar.
Çocuklar sonrasında ne oluyor? Yapıyorum. Tık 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 tık. Tık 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 yapıyorum. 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 Bu birleşen noktaları belirgin hale getiriyorum. Ve sonrasında ne oluyor? Bunları birleştirdiğim anda karşıma ne çıkmış oluyor çocuklar? Evet, bir e, sabit süratli hareket çıkıyor. İşte sabit süratli hareket grafiği bu şekilde. Tamam mı? Sonra da siz çizersiniz yine bakarak. Şimdi yolu nasıl yapacağız? Hemen yapıyorum. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yol neymiş çocuklar? sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Şimdi on ile ikiyi birleştiriyorum. Noktayı birleştiriyorum çünkü on ile iki birleştirsin demiş. Evet, dört saniyede yirmi metre yol almış, birleştirdim. sekiz ile şey altı ile otuzu birleştirdim. kırk ile sekizi birleştirdim. elli ile onu birleştirdim. altmış ile de on ikiyi birleştirmiş oldum. Tamam mı? Şöyle bir çizgi çekiyorum. İşte bu da bana ne oluyor çocuklar? Sürat zaman grafiği olarak karşıma çıkmış oluyor. Tamam mı? Anlaştık mı? Bakın yaptığımız şey tabloyu buraya getiriyoruz. Demek ki yol zaman grafiği bu şekilde çıkacak. Sürat zaman da sabit çıkacak. Şimdi son bir tane etkinlik yapıyoruz ve dersi bitiriyoruz. Haftaya bunlarla ilgili çok fazla soru çözeceğiz hemen, tamam mı? Hemen bakalım. Sürat zaman grafiğini hemen çözün, söyleyin çocuklar. Ne diyor bana? Diyor ki bir saniyede on metre yol almış. Hemen bir tanesini bölüyorum. on bölü bir. Kaç çıktı? on. Bir tane de şuradan böleyim. kırk bölü dört. Kaç çıktı çocuklar? on. Demek ki benim süratim on. Hemen yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Ne yaptım? Tık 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 tık. Birleştirdim, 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 birleştirdim. Ne oldu burası? Hop böyle. İşte bakın. Bu bunun sürat zaman grafiği oldu. Şimdi bunu da hemen yapalım. Evet, ne diyoruz çocuklar? Bunu hemen yapıyoruz. Bakın. Şimdi buradan bir tane alıyorum. Bir tane de buradan aldım. beş bölü bir. Kaç çıktı? beş. Burası kaç? yirmi. Burası kaç? dört. Bir tane de buradan aldım. yirmi bölü dört. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Tamam çocuklar. beş metre bölü saniye. Şu S N'leri niye yazmışız burada? Evet. beş bölü S. Evet, sonrasında ne olacak? İsterseniz on beş de alabiliriz. on beş bölü üç de aldım. Buradan da beş metre bölü saniye çıktı. Bakın on beş ile üçü de alabilirsiniz. Yani grafikte herhangi bir yere alabilirsiniz. Tamam mı Egehan'cığım? Evet, Defne Max Violin. Şimdi o zaman ne yaptık? Gene yazdım buraya. sıfırla başlayacağım. sıfır, bir, iki, üç, dört. Buradan süratim kaç çıkmış? Bunun da beş çıkmış sürati. beşte bir, iki, üç, dört. Bu noktaları birleştiriyorum.
Demek ki bu grafiklere bakarak sadece aldığı yollar grafiğinden aslında yorumla ne diyorum? Diyorum ki bu hareketli bundan daha süratliymiş diyebiliyorum. Bakın gördünüz mü? Grafiği buna dönüştürdüğümüz zaman bu oluyor. Şimdi haftaya bunlarla ilgili çok fazla soru çözeceğiz. Sizden ricam bu anlatmış olduğum iki grafik bölümünü bir daha incelemeniz. Tamam mı çocuklar? Sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone olmayanlar varsa e, abone olsunlar. Beğeni tuşuna basmayanlar varsa bassınlar. E, şarkıyla ilgili soru çözecektik ama vaktimiz kalmadı. Çünkü geçti, çok e, şey yaptık. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Haftaya soruları soracağız. E, bol bol da soru çözeceğiz. O yüzden haftayı e, iple çekin diyorum. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bahar Şener, Defne Irmak, Sibel Çoban, Ömer Talha, Rabia, Bahar Ceylan, Yunus Emre Kavakçıoğlu, Veysel Efe Genç. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.